Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Arda Ceylan. Kanalıma ve vid- videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, hareket sensörü yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir hareket sensörlü lamba. Ee, böyle bir hareket sensörümüz var. Malzemeleri söyleyeyim. Böyle bir hareket sensörü arkadaşlar. Böyle bir dokuz voltluk pil. üç tane jum, jumper kablo arkadaşlar. üç adet. Böyle. iki ee, tane krokodilli kablo ve bir adet e, bu beş milimetrelik ya da fark etmez arkadaşlar lambaya göre. Ben böyle bir led kullanacağım, iki bacaklı beş milimetrelik beyaz bir led. Arkadaşlar ben böyle bir şey kullanacağım. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada e, buz, buzzer ile de çalıştırabilirsiniz. Buzzer. O da alarm gibi olur, ses çıkartır. Yani hem ışık yakar hem ses çıkartır ya da ikisini de yapar arkadaşlar. Ayrı ayrı da yapar. E, şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu böyle bir hareketti. E, sen, hareket sensörü. Şimdi bunun arka tarafını da çıkartıyoruz. Ön tarafını, şu koruyucusunu. Şimdi şurada arkadaşlar burada yazıyor. V C C out G N D yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu G N D olan taraf eksi çıkışımız, yani şu bacak. Ondan sonra o out bacağı var arkadaşlar ortada. O da hareket algılama çıkış şeyi arkadaşlar. Çıkış yeri bacağı. Şu e, V C C'de ise e, şu sağ bacakta artı bacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buraya V, V C C taraf artı kutbumuz, e, G N D olan taraf eksi kutbumuz. Ben buraya biraz yazdım artı eksi çıkış yerlerini. E, şimdi arkadaşlar bu V C C olan tarafa artı şeyimizi, kablomuzu, yani bunun siyah artı olacak arkadaşlar. Siyah artı yapacağım ben. Evet arkadaşlar, taktım. Şimdi çıkış bacağını da takalım arkadaşlar. Taktım arkadaşlar ve Arkadaşlar G N D bacağı da eksi, eksi çıkışımızı da bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, bağladım. Böyle oldu. Evet arkadaşlar, bunun bir de bu üç ay özelliği de var. Arkadaşlar bu böyle, e, bunun konumu şöyle arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu üç bacaktan bakın böyle olursa e, apartmanlarda hani ışıklar var ya merdiven katlarında. Orada e, hareket aldı, algıladıkça yanan, hareket veren bir şey olur. Üste aldığımızda ise arkadaşlar belirli süre verir hareketi. Evet arkadaşlar, diğer şeyler ise bu buradan da zamanla ayarlıyoruz. Yani e, bir hareket algılayınca on saniye on beş saniye gibi böyle ışık yanmasını karşılıyor buradan. Ayar yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar geçelim. Ee, benim böyle bir pilim var. Bu taraf eksi, bu taraf artı, dokuz voltluk. Ben eksi kutbumuza hemen sarıyı bağlı, salı, sarı krokodilli kablomu bağladım. Artı tarafına da yeşil krokodilli kablomu bağladım. Bu arada arkadaşlar böyle e, hareket sensörümüz hazır. Ve böyle bir de böyle bir ledimiz vardı. Şimdi geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu siyah jumper kablam, kablomuzun e, bu tarafı. Evet arkadaşlar, bu siyah tarafı artı kutbuydu. Bu siyah tarafı artı kutbuydu arkadaşlar bunun. Şimdi evet arkadaşlar, artı kutbunu pilimizden gelen e, artı kutbumuza bağlıyoruz. Böyle.
Evet arkadaşlar, hareket sensörümüzden gelen e, eksi bacağı da pilimizden gelen eksi şeyin eksi kablomuza bağladım. Evet arkadaşlar, bu out. Evet arkadaşlar, hareket sensörümüzden gelen out çıkışımızda. Evet arkadaşlar, böyle out çıkışımızdan gelen şeyi buna böyle bağlay bağladım. Buna böyle bağladım. Şimdi evet arkadaşlar, artı kutbunu buraya bağladım. Eksi kutbunu da hareket sensörümüzden ve pilimizden gelen şeye bağladım. Ve arkadaşlar hareket algıladıkça, bir dakika süresi. Heh. Hareket algıladıkça arkadaşlar yanıyor, bakın. Süresi doldu. Bakın arkadaşlar, hareket algıladıkça yanıyor. Süresi doldu mu kapanacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kapandı. Bakın geri çalıştı. Süreli arkadaşlar bu. Böyle arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bugünlük videom bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı, videoma like atmayı unutmayınız. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorum yaparsanız da sevinirim. Soru sormanızda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.